Dostlar herkese merhabalar tekrardan. Uzun bir aradan sonra yeniden video çekmeye karar verdim. Yani neden uzun bir ara? Onu da hemen belirtmek istiyorum. Bir ara Destan'a geçtik. En son Destan'a bir tane video attım. Siz de biliyorsunuz. Güzel bir izlenme yakalamıştık. Yani şöyle nereye gitsek kosp oraya geliyor arkadaşlar. Yani bunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum artık. Hani o eski oynadığım oyunu, çocukluğumun oyunu kötülemek istemiyorum burada. Ama maalesef şu günlerde, yani şu zamanlarda son 3 ayda 4 ayda belki daha öncesinde bizim bilmediğimiz hangi programlar vardı, hangi kosplar vardı. Oyun yönetiminin sessiz kalması, ilgilenmemesi. Yani sadece ufak bir etkinlik çıkartıyor. Yani oyuncular şikayet ediyor, diyor ki hani işte problemler var bak, yani bunun için eğer yetersiz geliyorsanız yayıncılara, YouTuber'lara vesaire bunlara bir yetki verin. Yani ben çok rahat bir şekilde günde 1 saatim, 1,5 saatim buna ayırıp oyun içerisinde dolaşıp şüphelendiğim oyunları report edebilirdim. Yani sadece belki ben değil, benim gibi belki 100 tane arkadaş bunu seve seve ücretsiz bir şekilde yapardı. Yani bir canlı yayın dahi yapmamaları, oyundan o kadar soğuttular ki arkadaşlar. Yani Destan'a geldim, evet Destan çok güzel bir soru ama yani Zero'da olan kosp Destan'da da illaki var. Ne bileyim yani CZ'de gördüm ben bunu, CZ'de denk geldi bana. Ya adamlar duvarın içinden geçiyor. Ne bileyim yetişemiyoruz. Ağacın üzerine çıkanlar mı ararsınız? Glipton olanlar mı ararsınız? Ya çok değişik şeyler gördüm arkadaşlar. Ya adam yürürken Glipton olarak gitti gözümün önünde CZ'de. Yani bir de ağaçların orada oldu olay. Yani çok şaşırdım. Glipton bildiğin dağın üzerinden geçti gitti. Tabii kayıt programını açamadım o anda. Hatta açtım diye de kapattım. Olsun, sağlık olsun. Yani sadece bizim istediğimiz tek bir şey vardı. Yani hilesiz bir oyun olmasını istiyorduk. Ya da hile tamam var zaten bu oyunda eski kodlarla yazılmış ama yani bir ilgilenmelerini isterdik. Yani umarım düzeltirler. Umarım kaybettikleri oyuncuları zaten geri kazanırlar diye tahmin ediyorum ama bu şekilde zor. Yani fiyatlar çok yüksek. Oyunun size verdiği bir şey yok artık. Yani bana verdiği bir şey yok Knight'ın. Yani yanlış anlamayın, X server'ı indiriyorum. PvP diyelim. Ondan dahi zevk almıyorum artık. O kadar soğutmuşlar bizi. Şimdi dostlar şöyle iki tane seçenek çıkarttım karşınıza. Birisi Metin 2, bir tanesi de Rise Online. Rise Online'da zaten biliyorsunuz bütün oyuncuların geçtiği bir yer. Ben burada tabii para harcamadan yapacağız, sıfır serisi gibi. Bu arada şunu da söyleyeyim. Mesela bu oyunda Rise'da yani girdiğiniz zaman premium almanıza gerek yok. Oyuna giriş bütün haklarınız var. Yani bayağı güzel. Bu arada da Metin 2 arkadaşlar. Bu ikisinden bir tanesi seçerseniz bununla ilgili videolar yapacağım. Yani bugün ayın 27'si diyelim. Tabii ben bu videoyu hemen yüklerim. Yani 28'inde siz izlersiniz arkadaşlar. Yorumlarda belirtin hangisini oynayalım, hangisinden devam edelim. Metin 2 dediğim gibi çok oynadığım bir oyun değildi. Bir ara sadece bir oynadım, 70 level'e kadar kastım. Ama zaten Rise biliyorsunuz hani kültür olarak aynı aşağı yukarı bizim eski oyunumuzla.
Bu ikisinden bir tanesi seçmenizi rica edeceğim sizden. Yani benimki normal bir oyun kanalı değil arkadaşlar. MMORPG yani Knight olsun, Rise olsun, Metin 2 olsun çoklu oyunculu rekabet sistemine dayanan bir oyun tarzını seviyorum. Bunlardan bir tanesini seçip altta da yazarsanız arkadaşlar bu oyunları oynamaya başlayacağız. Ay sonuna kadar da beklemeyi düşünüyorum. Şimdiden teşekkürler arkadaşlar. Keyifli seyirler.